Eğitici annelik ve çocuk gelişimi kursları Gaziantep Büyükşehir Belediyesi bünyesinde açıldı. İstihdam garantili kursta pratik bilgilerin yanı sıra uygulamalı eğitime yer veriliyor.
Özellikle biliyorsunuz kreşler ve anaokullarında ciddi bir ihtiyaç söz konusu. Eğitilmiş eleman, ara eleman söz, ihtiyacı söz konusu. Bu bağlamda da çalışmalarımızı bu yönde yoğunlaştırdık.
Bir annede bulunması gereken özelliklerden bahsedelim arkadaşlar.
Kurslarda çocuk gelişimini destekleyici bilgiler de yer alıyor.
Bekar olan e, adaylarımıza işte, e, evlilik öncesinde çocuk gelişiminin özellikleri nasıl bakılması gerektiğini öğretiyoruz. Veya hali hazırda olan annelerimizi çocuk gelişiminde destekliyoruz.
İyi bir anaokulu öğretmeni olmak istiyorum.
Çocuklarıma daha iyi bir şey eğitim göstermek için. Sonra ileriki zamanda daha bunları değerlendirmek için onun için geldim.
Onların kişisel problemleri olduğunda daha iyi onlara böyle yardımcı olmayı öğreniyoruz.
Kursta çocuk bakımının dışında el işi ürün yapımı da öğretiliyor.